Selamlar. Calculate it. <sighs> Dün nasıl bir gündü dün? Dün oy verdim. İkinci kez. Bomboştu. Hiç kimse yoktu. Akşam yedide gittim. Akşam yedi iki geçe çıktım. Ama daha önemlisi oğlumun mezuniyeti vardı bugün. Anaokulu mezuniyeti. Anaokulunu bitirip anaokuluna başlayacak. <laughs> İşte ne, ne okul öncesi, okul, anaokulu ve kreş gibi şeyler var. Onların kavramlarında hangisi tutuyorsa işte onlardan birini bitirip diğerine başlayacak. Müthiş bir e, muazere, muhafaza, mua... neydi ya onun ismi? Ben de yapmıştım çocukken. Hmm, müta, münazara değil. Hayır değil. Yani çıkıyorsun bir şeyler şarkı falan söylüyorsun işte. dört beş tane şarkı söylediler hep beraber grup halinde. Öyle individual bir durum yoktu ortada. Her neyse güzel geçti. Çok değişik duygular hissediyorsunuz. Oğlunuzu öyle şeyde görünce, sahnede görünce bir şeylerin bitip bir şeylerin başladığını, yani bir milestone. Mihenk taşı aynı şey mi ya Türkçe'de? Bilmiyorum. Her neyse. Ee, onu, onu geçtiğinizi hissediyorsunuz ve böyle garip duygular geliyor. Size birini gösterdiği zaman hani bunu bazen ya da çocuğunuza bakıp böyle, vay be büyüdü ya falan diyebiliyorsunuz. Bazı şeyler yapınca ya da böyle boyu posunu gözünüze göre daha büyük gelmeye başlayınca, saçı uzayınca falan. Yani her neyse o, ama böyle bir şeyde daha net görüyorsunuz olayı. Ve çok eğlendik. Çok keyifli geçti. Ee, mutluyum. Sonra da seçime gittim. Oy attım. Oy. Oy, oy, oy. Teoman'ın yeni bir şarkısı çıkmış ya. Gördünüz mü? Şarkısı dediğim yani böyle bir şiir okumuş. Ondan sonra da birkaç ay önce yaptığı bir parçayı gördüm. Çünkü YouTube'da bir şey izleyince hemen karşınıza brrrr kusuyor böyle her şeyi. O adamı sevdin. Hepsini izle. üç milyon adet videosu var. Onları da izle. Lütfen unutma. Diye size hatırlatmalarla geliyor YouTube. İşte onlardan bir tanesi de bir parça. İsmini hiç hatırlamıyorum. Ee, birkaç ay önce çıkarttığı bir parça. Saksafon falan var. Abi direkt Morfin ya. Morfin diye bir grup var, biliyor musunuz bilmiyorum. Yani vardı. Ee, Solisti öleli çok oldu. Sanırım doksanlardaydı ya da iki binlerin başı olması lazım. Ee, Morphine bariton bir bas, ee, bir gitar. Hat, yok, bariton bas olur mu ya? Bariton bir e, saksafon. Böyle kalın ve uzun böyle şey kalın ses. Her neyse. Ee, gitar mı? Bas, bas ya. Bas var. Gitar yok sanırım. Üç kişiler çünkü. Ee, solist aynı zamanda işte şey çalıyor, bas gitar çalıyor. Ve davul. Bunlardan oluşuyor ve çok güzel bir müzikleri var. Hiç dinlemediyseniz kesinlikle tarif, tavsiye ederim. Morphine'in İngilizce yazılışı. M O R P H I N E. Morphine. Çok iyi gruptur. Her neyse. Aynısını yapmış ya. Adam aynı aynı yani. Hani ses tonu falan da rengi de ona benziyor zaten. Hani ve bunun için hani madem ses tonum rengim benziyor niye yapmayayım modunda. Ne kadar kötü ya. Bazı şeyleri böyle çok sık canım sıkılıyor. Türkiye'de çok var o. Yani orijinallik Türkiye'de bir problem. Orijinal olmak çok korkutucu bir şey, böyle öcü gibi bir şey. Farklı olmak, değişik olmak, uyum sağlayamamak falan. Çok korkutucu. Ee, hep böyle bir garanti olsun. Benzer bir iş çıkaralım. Benzer bir format yapalım. Benzer bir müzik yapalım, film yapalım. Aa, şöyle şeyler çok popüler, öyle şeyler yapalım. Bu inanılmaz fazla var. Bu dünya her yerinde olan bir şey. Ama Türkiye'deki bu, yani bu çok daha fazla Türkiye'de ya. Ya anlatamayacağım kadar fazla. Yani bu bir e, kültürel bakış açısı. Mesela Amerika'da insanlar film yaparken çoğunlukla yani işlerine başladıklarında ben bilmem nenin işte yüz ellinci versiyonu çekim diye başlamıyorlar. Ama Türkiye'de var öyle bir şey. Özgünlük çok e, tükaka bakılan bir şey. Ya herkesin fikri bak böyle şeyler çok tutuyor, böyle şeyler yap tan geçiyor. Ve orijinal olmak, farklı bir şey yapmaya çalışmak hep e, şey e, teşviğin tam tersi nedir? Yani ki, şevkinizi kaçırmaya çalışıyorlar. Aman yapma, o riske girme falan ve bu Türkiye'de o kadar daha fazla ki. Neden biz başarılı ve kreatif bir ülke değiliz diye bakarsanız, yani bu, onun cevabı bunda geçiyor. Yani niye biz Dünya Ligi'nde çok yaratıcı işler çıkartamıyoruz? Niye hala Nuri Bilge Ceylan'dan <laughs> konuşuyoruz mesela yıllardır? Sadece o var yani. Hani onun yanına yaklaşan pek bir e, alternatif olamadı. Niye yani bir kişi, bir kişi niye bir kişi? Çok kolaydır açıklamak şeylerde falan. E işte o e, lobisi var, bilmem nesi var. İşte o da biliyor böyle filmler çekmeyi falan. Ya bunlar çok uyduruk laflar yani. Kusura bakmasın kimse. Abi her zaman zor bu. Yani evet. Yapmak zorundasın öyle şeyleri, evet. Ama asıl o sebepten dolayı değil yani. Bu adam çok başarılı bir adam. Yani Bir kreatif başarı sağlamak sadece şeyden geçmiyor. Yaptığın ürünün çok iyi olup karakterinin falan leş gibi olması sana seni belli bir yere kadar getirebilir ama o istediğin seviyeye çıkartamaz. Yani insanlarla doğru iletişim kurmayı, o insanlarla anlaşmayı, kendini anlatabilmeyi, onları anlamayı falan bunları önemsemen gerekiyor. Ve bu yani çok doğal bir şey değil mi ya? İnsanlar seninle iletişim kurup seni anlamaya çalışıyorlar ki seni sevsinler. Niye, nedir bu yani? Bu karizmatik dışı bir şey değil ki. Ya, ya da işte cool olmayan bir şey. Kendini satmak falan gibi. Abi o kadar gergin ve kendinden nefret eden insanların yaptığı işler yani belli bir yerde kendilerini çözemezlerse zaten çok ergen kalıyor. Yani belli bir yerde bu bu şeyleri ne bileyim işte zaten kreatif bir iş yapmanın en büyük avantajlarından biri o. Yani çok şey yapabilirsin. Ee, ne denir? Her şeyi orada çıkartabilirsin. İçindeki böyle bütün nefreti, bütün gerginlikleri, bütün sıkıntılarını hepsini yazabilirsin, çizebilirsin. Ne bileyim şekillendirebilirsin eserlerinde. Bu, bunun avantajı bu. Ama bunu kullandıktan sonra hala kendine bir bağışıklık yaşamıyorsan ve onun sıkıntısını yaşamaya devam ediyorsan zaten suffer, sufferable, insufferable bir adamsın. Niye bu insanlar seninle uğraşmak istiyor? Çok o kadar mı yeteneklisin yani? O kadar mı farklı birisisin? Bunu imaj olarak kullanırsan yine belli bir mantık oluyor. Çünkü kapılar arkasında daha makul bir insan oluyor biliyorsun. Ama daha makul bir insan değilsen işte rockstar kafasında yaşayıp işte zaten yok olup gidiyorlar yani insanlar. Çok saçma ya. Çok saçma şeyler var. Her neyse. Yani şeyi hep unutuyoruz ya. Dünyaya bir kere geldiğimizi ve kısacık bir zamanda yaşadığımızı, o zamanı böyle saçma sapan şeylerle sürekli komplekslerle değerlendirmeye çalışmamızı. Neyse. Nereden nereye değil mi? Nice. otuz saniye yirmi dokuz gram. Wow. İnanamıyorum. Uzun zamandır böyle bir şey yapmamıştım. Aslında ben bir tane Americano yapmayı düşünüyorum bugün. Bir tane de espresso. Bunu Americano olarak kullanacağım. Aslında onun için gerek de yoktu bu kadar kasmama. Biraz daha fazla çıkartabilirdim. Ama böyle oldu. Denemeyeceğim. Denemem, denemek istemememin sebebi de e, ne zaman denesem şey oluyor. E, Daha sonra Americano içerken çok e, su gibi geliyor tadı ve o ondan keyif alamıyorum. Hot water. Give me hot water. Give me, give me, give me hot water. Acaba ben bu bardağı çatlatır mıyım? Daha önce hiç sıcak Americano koymamıştım içine. Birden korku saldı. Kısmet. Pam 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 pam. Hot water, hot water. Cracking all the glass. <laughs> Cracking all the glass. Hot water. Bir de yani evet yapıyorum da nasıl içeceğim? Of, çok saçma bir bardak seçimi bu. Her neyse. Normal kupa niye yapmadım? Çünkü Amerikan Ice Americano'ya gitti kafam. Bir süredir Ice yapıyordum. Neyse ya. Bunlar hep hepimizin bildiği gibi artık. Kısmet. Değil mi? Crying on my Ooh, hello there. Okay there. Pam, pam, pam. Oha. İşte multitaskinglerde ne kadar başarısız olduğumu bir kez daha göstermiş oldum. Yani şu ikisini bile bir arada yapmakta zorlanıyorum. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Ha, bu kadar mıydı? Hot water. Cracking down the glass. Empty me. Hiç görmüş müydünüz bunu? Yavaş yavaş su yükselince altta, alttaki haznede artık diyor taşmak üzereyim. Ona göre organize ol. Hallet bu işi. Hadi canım benim diyor bana. Ben de peki abicim diyorum. Hemen diyorum.
Ve dikkat ediyorum. Çünkü bazen ortalık batabiliyor. Bu bayağı. Come over here. You silly rabbit. There you go. Evet bak birazcık ortalık. Evet bu bu alette olan bir şey bu. Ama sorun değil. Hiç sorun değil. Hem de hiç sorun değil. Okay. Evet, ne diyordum ben? Yani böyle bu kreativitenin falan Türkiye'deki, ya evet Amerika ile Türkiye arasındaki veya işte daha çok kompleksliyiz abi böyle konularda. Çok fazla şey anksiyetesi var. Yurt dışındaki versiyonlar gibi yaşama isteği ve işte o yurt dışındaki gibi olma anksiyetesi ama olamadığınızda içten içe tam olarak bilmek ve o bilgiyle beraber kendinizle olan barışıklığınızı bozmanız ve o barışıklık bozukluğu yüzünden de sinirinizin bozulması ve o sinir bozukluğu yüzünden de istediğinizi yapamamanız, istediğiniz gibi olmaması. Yani çok fazla şey var. Aa öyle olur mu ya falan diyen çok adam var, anladın mı? Hani aslında olur. Bal gibi de olur. Ama işte aa olur mu ya diyen adamlar yüzünden olmuyor. Abi sen bana niye öyle düşünüyorsun ya şimdi, çok saçma bir şey değil mi bu ama ya? Diyen adamlar yüzünden. Ama önce şunu yapman lazım değil mi yani? Hani onun için şunu yapman lazım falan. Çok kötü. Bence genç yaşlarda yapabileceğiniz kendinize en iyi şey, kreatif insanlarsanız içgüdülerinizi dinleyin. Nasıl olsa diğer şeyleri siz tecrübelendikçe yavaş yavaş kafanıza oturtmaya başlıyorsunuz. Diğer insanları dinlemeyin. Çok saçma şeyler söylüyorlar genelde. Beni de dinlemeyin aslında. Bu da değil mi? Garip bir şey. Başkalarını dinlemeyin diyen başka bir insanım sonuçta. Kendinizi tanımaktan geçiyor her şey. Ne istediğinizi anlamaktan ve kendinize dürüst olmaktan geçiyor. Onları yapmak çok zaman alan şeyler. Öyle kendinize dürüstüm deyip ne diyorsam o falan diye değil yani. O demek değil. Ben çok patavatsızım. Ben kendime hiç <laughs> ben kendime hiç şey davranmam. Hoş davranmam işte. En büyük eleştirmenim benim falan. Ya onlar çok şey ya. Yok işte öyle değil olay. Kendinizi sevin. Çok önemli bir şey. Delusional olmakla kendinizi sevmek arasında bir fark var. Her hatanızı böyle çok büyük şeyler gibi görüp falan kendinizi kırmayın yani. Kendinize nazik olun. O önemli bir şey. Çünkü çözemezsiniz başka türlü. Aynı takımdasınız yani. O bir şey fark ayrıştırmayın kendinizle benliğinizi. Ups, neler yaptım ya. Oo. Kaydı. Eyvah. Büyük tehlike kapıda. Gel bakalım yavrum. Pup pup pup. Tamamım ya. Tamam. Bir adet espresso shot. Incoming. Birleş yavrum. Birleş. Oo, bayağı yavaş bu. Bu mesela iyi olmayabilir. Neyse artık. Hadi bakalım. otuz beş saniye, otuz beş. Aslında belki de çok iyi olabilir. Bilmiyorum. Valla işte bunları bilemiyorum. Bunlar hep tecrübe. Ama bugün içmeyeceğim. Yani neyse, bu kahvede böyle gidiyor arkadaşlar. Daha yolun yarısında falanım. Hani var birkaç günü daha var bunun bitmeye. Ama ben sanırım ben anlamaya başladım nasıl şeyler sevdiğimi. Ee, şöyle bir şey olursa hoşuma gidebilir. Bu, bu çok fazla meyve var bunda. Yani hani meyve, meyve işte grapefruit falan filan. O, o tat skalası çok fazla bunda. Ee, ama mesela hem meyve hem çikolata falan olsa, böyle böğürtlenli çikolatalı kek gibi olsa mesela. <laughs> O zaman sanırım sevebilirim. Yani tamamen karşı olduğum bir tat değil. Ama böyle e, dominant bir şekilde böyle olunca çok hoşuma gitmiyor. Evet, bugünlük de bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.